Mücürük kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mortalkombat on bir oyunundayız.
Evet, Mortalkombat oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Mücadeleye devam ediyoruz.
Evet.
Karakter seçimindeyiz arkadaşlar. Ben Frost tabii ki.
Kimi seçiyorsun? Frost mu?
Evet, kıyafetime karar vereyim.
Ben de Scarlet.
Şu iyi. Scarlet mi?
Ee, iki kadın savaşçısı.
Ha, iyi, tamam.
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 Kızıyorsan değiştirebilirim.
Ekran nereye?
Başladı da oyun.
<laughs> Scarlet'in değişik hareketleri var sanki.
Evet. O da buz, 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 buz adam, buz kadın.
Buz kraliçesi. Round one.
Uuu, buzlandı.
Giriş yaptık. <laughs> Bu ne ya? İyi ki bir hareket öğrenmişsin ha. Çene kırma. Bassana ya. Oh. Ulti.
Multi.
Ama hiç faydası olmaz ki bunun.
Evet, aynen.
Ben yarıya kadar anca indirdi canımı. Vallahi hiçbir şey yapmadım. Bu kadar mıydı ya? Bir de açtırmaz değil mi bana? Vursana. Basıyorum gitmiyor ya. Hop. Round biri sevgili eşim aldı, bakalım şimdi. Round ikideyiz. Güzel giriş yapmıştım ama bir işe yaramadı. Ya ben, ben de Scarlet, sen görürsün, ben de Scarlet'i alacağım. Bak. Oho, bir müsaade et be adam. Bak bak açamıyorum, bak gördün mü? Bir hareket var, onu yapamıyorum. Yanına geliyorum ama yapamıyorum. Eğlencesi kalmıyor böyle. Dursana, zıplayıp duruyorsun başımın üstünde. Bak <laughs> sinir oldum. <laughs> Başım döndü ama yapma ya. Hah. Kalkayım bir tane vurayım dedim, olmadı. Allah kahretsin ya. Of, çok basit öldü bu kadın.
Ama biraz çalışman lazım. Aynen, çok rahat öldürdük.
Genel skor bir sıfır arkadaşlar. Hemen karakter değiştirmem lazım. Ben de Scarlet alacağım. Görüyorsun uzaktan. Biri daha uzaktan atışıyordu. Kimdi o? Silahlı.
Bilmiyorum.
Uzaktan vuruyordu. Hatta ben kızıyordum ya. Baraka mıydı?
Kimi alalım?
Kanım. Kolay. Rambo değil. Rambo silahı var mıydı Hakan? Hmm.
Var.
Vardı değil mi? Ben yine de Scarlet alacağım ya.
Zeynep Terminatör.
Ya.
Terminatör.
Scarlet ve Terminatör karşılaşması.
Bir sıfır.
Genel skorumuz bir sıfır. Round biri başlatıyoruz.
Scarlet'in epey bir şeyi var ya. Özelliği çok.
Ben kullanamıyorum ama.
Baksana.
Sen ne yaptın o Terminatör mü o? Değişik bir şeyler giymiş. Oo.
Terminatör ya. Şey. Robocop ya. Ne Terminatörü?
Hani Terminatör almıştın?
Ee, yanlış söyledim işte.
Oo. Yine başladın sen. Vay. Ben bu kıyafeti seçmemiştim Hakan. Niye böyle oldu? Mekandan dolayı mı?
Olabilir. Mekan ayak uyduruyor ya.
Uzaktan ateş.
İyi şey açıyorsun ha.
Ulti açıyorum ama devamını getiremiyorum.
O şeyin kanı farklı ya. Ondan bak kan rengi farklı Robocop'un.
Ay, siyah mı akıyor?
Kan rengi. Değişik bir kan var. Ama
Hadi. Aa. Hadi.
ya kırbaçı baksana. Kırbaç da vuruyor.
Evet. Round bir aldı Scarlet. Aferin sana. Sıra ikinci roundda.
Kafasında de şeyler var ha. Dev dev
Hadi. Ne yapıyorsun sen ya? Kırbacın çok özelliği yok biliyor musun? Canını çok azaltmıyor. Bak. Değdiriyor sadece. O ne ya? Oha! Tankla tüfekle gelmişsin. Ayıp senin yaptığın. Kaçamıyorum da Allah'ım yarabbim ya. Hep de korumaya alıyorsun kendini. Haksızlık bu ha. Kaldırıp kaldırıp yere vuruyor böyle. O neydi? Neyle vurdun kafamı?
şeyler korumayla.
Göremedim ya. Hadi. İşte bu.
Aa tam şeye bastıydım biliyor musun?
Tamam bu.
Kapandı bak.
Ne oldu?
Oo, dikene bastı.
Kapattın mı?
Dikene bastı.
Aa, ben sevindim kazandım diye ya.
Ana yine açamadım. Ana tam şeye basıyordum ha. Ulti açacaktım olmadı.
Son darbe. Ne oldu? iki sıfır oldu.
Yok ya sen yendin. Bir bir oldu. Niye iki sıfır?
Hayır hayır. Round'da diyorum. iki sıfır oldu, bir bir oldu yani.
He.
Vay, Scarlet de yendi. Ben bunu daha bırakmam.
Scarlet iyi şey atıyor böyle.
Kırbaç.
<laughs> Evet arkadaşlar, genel skor bir bir oldu.
Kırbaç diyor.
Biliyorsunuz üç olan kazanıyor. Ben yine Scarlet'te devam edeceğim. Mekan değiştirelim Hakan ya.
İstedim mekana mı?
Kıyafet de değiştirdim.
Böyle Rambo, Rambo.
Mekana gelelim. Ee, sen değiştirebiliyor musun?
Seçtin mi?
Baba seçtim galiba.
O kendi otomatik ben mi?
Hı. Bizim kıyafet bu işte, tamam. Ben bunu oynayacağım.
Rambo.
Ramon'un gelişe bak. Ağaçların arkasında. Haydi bakalım Scarlet, göster kendini. Scarlet'in saçları nerede lan? Ben burayı sevmiyorum ya.
Kırbaç.
Niye yerlere eğiliyorsun? Sen bir planın var değil mi? Hadi.
Ya kırbaç yüzünden bir tane vuramadım ya. Yanaştırmıyor.
Hadi. Hadi. Aa, ulti açtı.
Hayır ya.
Açmadın mı? Öyle bir ses çıktı ki açtı sandım valla. Hadi. Hadi. Hadi.
Al.
Hadi.
Ha şimdi açtım.
Keşke uzaklaşsaydım biraz ya.
Ama çok canım çok ya. Benim de çok.
Daha demin açtım sandım. Açıp geri mi kapandı orada?
Can yok evet. Yok açılmadı.
Hop. Canlar işlendi.
Ana.
Bu. Bu. Budur.
Çok ayıp çok.
Budur.
Kırbaç da bizi yendi ya.
Vallahi budur. Daha dur. Daha round birdeyiz. No. Son darbe istiyor musun?
Ultiyi de kullandı.
Round two. Hadi kırbaççığım. Allah. Haydi. Ya ama sen çok oturuyorsun ha. Oturmaya mı geldin?
Ne yapayım? Korunmaya geldim. Lan.
Hadi sıkıştırdım kenara, biliyor musun seni? Ay, ikiye böldü beni Allah'ım.
Wow.
Beni ikiye böldü adam ya. Ya şu hareketi neden açamıyorsun Scarlet, hadi. Nasıl bağırdı ay?
Gördün mü? Ya canıma bak ya.
<laughs> Hadi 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 az kaldı, hadi bitir. Uğraştırma, hadi bitir. <laughs>
Lan. <laughs>
Scarlet.
Kırbaç da bizi yendi ya. iki bir mi oldu?
Scarlet evet. Ya iki bir diye bir şey. Hayır, genel skor iki oldu. Ya bir de şey beraberliğe getirmedim ha roundları yani.
İşte ben yok yok tamam. Şeydik iki bir olmadı mı?
Evet, genel skor iki, ben öndeyim. Tabii ki Scarlet'e devam edeceğim arkadaşlar.
Allah Allah.
Scarlet bana bugün uğur getirdi.
Belki de belli mi olur? üç birle yap bitiririz bu işi.
Scarlet'e bak ya. Bu son değil mi?
Scarlet kıyafet.
Şeyi alayım o zaman.
Hayır, kırmızı kıyafetim nerede ya?
Ye, ye, yenilirsek kötü.
Oo, hepsi benim. Neden kötüymüş? Hep sen mi kazanacaksın?
Biraz alıştır dedik. Kırbaçla bizi dövdü ya.
Aa Hakan. Hakan onu seçme ne olur Hakan. Of. Hakan şu an şu an moralim düştü benim.
Joker geldi.
Hiç sevmiyorum onu arkadaşlar. Bak gelişe baksana, nalet olasıca.
Joker.
Aa. Oo işte ben bu adamı sevmiyorum ya. Bak bana vurdurmuyor bu. Bana vurdurmuyor. Aa. Hadi Scarlet. Hadi.
Aa vuramadım ya. Ha.
Aa. Hadi benim güzelim hadi. Göster şu bastonluya gününü. Hadi Scarlet.
Ya o ne lan? Bir şey geldi. <laughs> Abi vur hadi artık.
Aa, çenemi kırdı. <laughs> Hayır, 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 hayır. Açtırmam, açtırmam. Yatıyorsun yerleri, yüzünü de kapatıyorsun. Hayırdır? Hadi.
Allah Allah, kırbaçla yenildik yenildik.
Aslan. Harika bir şeysin sen ya. Hadi bakalım.
Ama hep kırbaç biliyoruz.
Round ikideyiz arkadaşlar. Bunu alırsak hiç... Hayır. Hayır. Oo. O ne, kafandan bir şey çıktı senin. Hadi güzelim, hadi güzelim. Hadi güzelim, hadi güzelim, hadi güzelim. Hadi güzelim, hadi güzelim, hadi. Hadi güzelim. Hadi benim güzelim. Yaparsın. Sana güveniyorum hadi. Allah kahretsin. Sıkıştım. Sıkıştım. Çık çık şuradan çekil.
Ana! Ulti açtı bir de. Az kaldı.
Ay.
İyi sıkıştırdım da. Çok kötü.
Hadi ne kadar canım var daha?
Buna bir bire getirmem lazım mı? Yenileceğiz yoksa.
Hayır.
Evet.
Sen de mi açtın? Allah kahretsin ya.
Çık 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 çık.
Allah kahretsin. Bitti mi canım?
Bitecek galiba.
Ya bitmesin. Ama ben de açtım.
Joker vur vur kafasına. Vur kafasına.
Niye böyle?
Vur vur.
Oo. Of. Final rounddayız.
Kırbaç da bizi öldürecek ya.
Şu an yok. Hayır, gayet iyiyim. Gayet iyiyim. Hadi güzelim. Hadi güzelim. Yanaşmaya gelmiyor sana ya. Hmm. Of. Senin baston benim kırbaç böyle ne olacak? Hadi. Ne yaptın lan? Ne oldu? Bir şey yaptın, ne oldu?
Son hızlı hızlı vurdum ya, kafasını kopardım.
Hmm.
iki iki mi?
Of ya, çok mutlu olmuştum.
iki iki. Ama epey epey uğraştım ama.
Olsun. Scarlet'i bırakmayacağım.
Kurbaç, kurbaç da kafamıza kafamıza vuruyor ya.
Bırakmayacağım.
iki iki mi?
Evet. Ama bugün çok güzel mücadele etmiyor muyum?
Hadi hadi başlıyor. Sen kimi seçtin? O kim lan?
De değiştirdim. Ben karakteri değiştirdim. Artık kazanan. O kırbaçta hiç yanaşamıyoruz ki.
O nasıl? Kimi seçmişsin ki görmedim. Vursana be! Ne yaptın?
Isırdı.
Ben bu adamı işlemiyorum. Ne yaptım ki? Kotal Kahn mı seçmişsin ama? Ben onu sevmiyorum ya. Baksana. Ne yaptın öyle sen?
Kaplanlar.
Hayır hayır hayır. Mücadeleyi bırakma Scarlet. Hadi güzelim. Of. Oo, sıkıştık sıkıştık. Açtırmadı. Ne yaptın orada?
Kapattın yandan açamadım.
Açamıyorum da. Bu sefer açtım.
Aa.
Bu sefer açtım.
Tam basmıştım ha.
Ne kadar kaldı canım? Bitti mi ya? Ay niye bitmiyor ya? Neden bitmiyor ya? Sen de mi açtın? Of. Ya benimki biter şimdi bak. Ama haksızlık bu ya.
Ama sen kırbaçı kullanmadığın için iyi yanaştın.
Oo, kullanamadım bu sefer, evet.
Aldım.
bir sıfır mı oldu?
Evet. Skor bir sıfır.
Ya getir getir böyle sonunda kaybet. Çok sinir bozucu ya. Bu adama yanaşamıyorum ben. Baksana. Yanaştırmıyor. Bir sıkıştırsam seni.
Ya şu kırbaçtan bıktım ya.
Hadi. Ya sen gene hemen kapatıyorsun. Bir de dinozorumuz eksik zaten.
Biraz da kaplan oluyor da. Kırbaçı.
Hadi benim güzelim. Allah kahretsin, ortadan ikiye ayırdı bizi ya.
Ama benim canım çok gitti ya.
Oo. Ne yaptın Hakan ya? Bu kötü oldu. Oo, güzel, ben gittim ya. Ben boşa çabalıyorum. Kazandım sandım arkadaşlar. Gerçekten bugün kazandım.
Ana!
Bugün kazandım sanmıştım ya.
Ya kırbaç. Şu kırbaçı bıraksan.
Hadi. Kakaya ya.
Allah Allah. Ben sıkıntı, çok az canım kaldı. Ölmedim inşallah.
İnşallah ölürsün.
Bak vuramadım ya lan.
Aa! Ne oldu? Bir bir mi oldu?
La bir tane vursam çıkan çıkamadım oradan.
Ya final ucunda geldik ya.
Ya kır, kırbaçla kaça girdik.
Böyle bir şey yok. Yerimde duramıyorum Hakan.
Ulan kırbaçla. Ya çık şuradan.
Hadi.
Ha. Ya.
Hadi.
Oo, vuramıyorum ben bu adama.
Ya bak yine sıkıştı. Yine oraya sıkıştı ya.
Hadi.
Basamıyorum da.
Hadi çok az kaldı. Lütfen, lütfen, lütfen.
Bak bu.
Lütfen.
Boşa ha.
<laughs> Son anda kurtardım. Son anda yaşasın. Ay ama çok güzel mücadeleydi ya. Vallahi çok güzel mücadeleydi. Arkadaşlar üç iki oldu değil mi?
Evet.
Yani enteresan.
Kırbaç.
Çok güzel oldu. Harika oldu. üç iki ile Scarlet'le Kotukan Joker.
Scarlet. Kırbaçla bizi öldürdü.
Öbür kimdi?
Joker kazandı ama.
Aa, Joker kazandı. Öbür kimdi ya?
Evet, şeydi, Rambo'ydu galiba.
Rambo. Gördünüz, darma duman ettim arkadaşlar. Bir dahaki Mortalkombat oyunda görüşürüz arkadaşlar.
Sağ ol.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.